Adım Hasan Ali'yim. Manchester'dan geldim. Sizi Facebook'tan, Instagram'dan gördüm, buldum. Ve onun üzerine sizinle iletişime geçtim. Siz de çok sağ olun, teşekkür ederim. Çok yardımcı oldunuz. Serkan Bey'le görüştüm, konuştum. Bana yapacağı operasyonu anlattı. Ve gün sonunda geldim buraya. Çok memnunum. Hastane çok güzel, ilgi çok iyiydi. Bütün çalışanlar gayet güler yüzlü ve beni çok iyi sakinleştirdi. Çok korkarak geldim ben buraya çünkü. Yani o korkumu bir şekilde yendim. Burada kendimi yalnız hissetmedim, yalnız geldiğim halde. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani tedavi öncesinde sağ ayağımda uyuşmalar vardı, belimde ağrı vardı. Zaman zaman yürüyemezdim ayağımdaki ağrı ve uyuşmadan dolayı. Şu an ayağımda herhangi bir ağrı yok. Ayaklarımı çok rahat hissederim. Kendimi iyi hissederim. İnşallah daha iyi olacağım. Serkan Bey de sağ olsun çok yardımcı oldu bana bu süreç içinde. Tedaviyi yaparken sürekli benimle konuştular, bana anlattılar. Süreç sonrası için kendime nasıl iyi bakacağımı ve tekrar kötü hale gelmemem için neler yapmam gerektiğini burada bana gösterdiniz. Şu ana kadar her şey çok güzel. Gayet memnunum. İnşallah daha da iyi olacağım. Thank you very much for everything. Happy healthy days.